Merhaba. Size şöyle güzel bir iğnedanlık yapımını göstereceğim bugün. Bakın şöyle. Bunu isterseniz şöyle çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz de yapıştırabilirsiniz. Şöyle kapağı var. Çok basit ama çok şık. Hediye edebilirsiniz. Hediyelikler hazırlayabilirsiniz bu şekilde. Şimdi ben bunları e, malzemelerimi önce size söyleyeyim. Tığ, artan ipler olabilir. Bir sürü e, renkli ipler olabilir. Kalınlığı, inceliği önemli değil. Silikon tabancası gerekli. Ve bir de şu bebek mama kavanozlarından lazım. E, şimdi ben bunu küçük boydakinden yaptım. E, bu küçük boydakiler için de şöyle ince kısa iğneler için. Şöyle uzun olan mama kavanozuna da hani şu uzun iğnelerimiz oluyor. Bunlar sığsın diye şunlardan, şunlar için yaptım bakın. Evet. Şimdi size yapımını göstermek istiyorum. Önce şu uzun kavanozdan yapacağım. Bu yaptığım kısa iğneler içinde. Bakın şöyle küçük iğneler içinde. Evet, şimdi adım adım yapım aşamasına geçelim. Öncelikle iplerimiz hiç önemli değil. Yani ben gazal da kullanıyorum. Koton Baby ile ördüm şu alttaki pembeyi. Artan iplerinizi kullanabilirsiniz. Şöyle bebe ipim vardı. Şunlar, şu çiçekleri yaptım. Yani ip önemli değil. Artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Şimdi ilk önce şu çiçeklerin yapımını göstereyim. Yaprağı yapalım. Daha sonra şu alttaki şu örgümüzü yapalım. Şimdi ben size önce şu çiçeklerimizin yapımını göstermek istiyorum. Öncelikle bir otuz tane zincir çekiyoruz. Şöyle ipimi alayım. Bir yudum da kahvemden alayım. Ve yapmaya başlayalım. Evet, şimdi önce bir otuz tane zincir. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz oldu. Şimdi bu otuz olabilir, yirmi olur, yirmi beş olur, kırk olur, elli olur. Yani şu çiçeğinizin ne kadar büyük olmasını istiyorsanız. Ben şu orta uzunlukta yaptım. Şimdi dört tane zincir geri gelip bir, iki, üç, dört batıyorum.
Dördüncüye battım. Şimdi bir çift bir tek şeklinde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Aynı yuvaya çift battım, bir tane tek batıyorum. Bu sistem sonuna kadar ilerleyeceğim. Bir tek bir çift şeklinde. Evet, bir tek bir çift şeklinde şu en başa kadar geliyorum. Evet, hazırladım. Bakın şöyle oluyor. Ve sonra bunu şu şekilde kıvıracağız. Böyle çiçeklerimiz hazırlanacak. Sonra yapıştıracağız. Evet, bu bitti. Şimdi sıra şu yapraklarımızı yapalım. Şöyle artan bir ipimden birini alayım. Yeşil renkte. Ve başlayalım. Öncelikle şöyle bir zincir çekiyorum şuraya. Sonra içini dolduracağım. Bir on tane zincir çekiyoruz. on. Şimdi geri döndüm. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne, üçünü bir çıkartıyorum. Bir tane ikili trabzan, şöyle yükseldi. Ee, tekrar geri dönüyorum. Bir tane daha ikili trabzan, çakma, bir tane e, sık iğne ve bir tane daha sık iğne yaparak geri kalan bir tane, iki tane, bir tane daha sık iğne. Burasının uzun olması gerekiyor. Evet, bu şekilde de yaprağımızı oluşturduk. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane yapraktan yapacağız. Şimdi ben bunu yapayım. Şöyle şuraya da kilitleyelim. <clears throat> Bu şekilde yapraklarımızı da hazır edip şöyle ve şu alttaki örgümüze geçeceğiz. Evet, yapraklarımı hazırladım. Şu şekilde. Şöyle oldular. Şimdi şuraları bu şekilde silikonla yapıştıracağız. beş tane yaprağımız da hazır. Çiçeklerimiz hazır. Ben daha önceden bakın şöyle göstereyim. Bir kavanoza ben yapıyorum. Bu artan iplerimden şöyle bir sürü kavanoza koyuyorum. Saklıyorum ve sonra değerlendirmem gerektiği yerlere kullanıyorum. Bakın. Evet, bu da güzel bir alternatif iplerimizi değerlendirmek adına.
Şimdi yapacağımız işlem şu. Ee, ben Baby Cotton, e, Cotton Baby ile yaptım. Alize'nin ipiyle. İstediğiniz her çeşit iple şu alt şunu yapabilirsiniz. Şimdi ben şu uzun iğnelerim için uzun kavanoza şu genişlik kadar bir sık iğne ile başlayacağım. Evet, şöyle ipimi alıyorum. Şöyle ipimi aldım. Bakın böyle artmıştı ipim. Alize'nin Cotton Baby bu kullandığım ip. Şimdi önce bir sihirli halkayla şöyle bir altı tane sık iğne dolduracağım. Sihirli halkanın içine. beş ve altı. Şimdi bunu şu kavanozumuzun e, genişliği kadar arttırarak ilerleyeceğiz. Bakın şu şekilde şuradan şuraya kadar ne kadar gelirse. Önce çift çift batacağım. Şöyle, yani herkes biliyordur ama yine de bilmeyenler için göstermek istiyorum. Her bir sık iğnenin üzerine çift çift bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Sonra bir tek bir çift yapacağım. İki tek bir çift yapacağım. İki tek bir çift yapayım. Bir bakalım ölçü uymuş mu? Ondan sonra ona göre devam edelim. Evet, şimdi iki tek bir çift yaptım. Bakıyorum. Bence bir sırada yaparsam çok iyi olacak. Bir sırada geçmem gerekiyor. Şimdi bu şekilde üç tane iki tek bir çift yapmıştım. Şimdi üç tek bir çift yapacağım. Şimdi siz, ben şurada olduğumu biliyorum. Şuraya kadar geleceğim. Siz oraya bir işaretleyici koyabilirsiniz. Evet, üç tek bir çift yapıyoruz. Çift, üç tane tek, bir çift. Bakayım bir tane daha. üç tek de bitirdim.
Şurası da var. Bir çift ve bir üç tek yapınca başa gelmiş oldum. Evet, bu şekilde bakalım. Bence olmuş gibi ama alt zemini biraz geniş tutarsak daha iyi olur. Çünkü bu mama kavanozlarının şuralarında e, sonradan dışarı doğru çoğalıyor. Bir sıra daha yapalım. Şimdi çift ve dört tane tek. Hızlıca göstereyim. dört tek, bir çift. dört tek, bir çift. Bir tane daha dört tek yap, yaptığımda şuraya gelmiş olacağım. Sizler işaretleyici koyabilirsiniz. Evet, şimdi başa geldim ben. Şöyle bir daha ölçelim. Evet, bu yeterli. Şimdi bunu şöyle şu, e, ilk önce şunları yapmak istiyorum. Şu çiçekleri. Bunun için ne yapacağım? Bu şekilde ya. Bunu ters çeviriyorum. Bakın. İpimi doladım. Sadece şu ya da şu şekilde göstereyim bir dakika. Şu şekilde şu arkadan, yani öndeki ilmeği değil, şu arkadaki ilmekten alarak içine bir yandaki zincire battım ve içini beş tane dolduracağım. İkili trabzan, üç, dört, beş. Şimdi bir ikinciye batıyorum ama arkadaki arkadaki ilmeğe, öndeki duracak. Bir tane sık iğneyle bağladım, topladım. Bir ikinciye batıyorum, arkadaki ilmeği aldım. Bunun içini beş tane dolduruyorum. dört, beş ve bir ikinciye arkadan batarak bu şekilde bu sıramı tamamlayacağım. Bir ikinciye batıyorum.
dört ve beş. Bir ikinciye atlayarak böyle bu sıramızı bu şekilde tamamlayıp şuraya kadar geliyorum. Evet, çiçeğimi oluşturdum. Şimdi şu en öndekilerden her bir yuvaya birer tane batıp ikili trabzan yapacağız. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bunu bu şekilde yaptık. Normalde şu kısım böyle alta gelir. Şu arka yüzü hani sepetlerde de yaptığımız gibi içeride kalır. Ben bunu istemiyorum. Nasıl olsa şurası altta kaldığı için buranın temiz görünmesini istiyorum. Yani iğneleri açtığımızda şöyle örgünün alt kısmını görmek istemiyorum. Nasıl olsa altta kalıyor, hiçbir şekilde görünmüyor. O yüzden bu şekilde yaptım. Şöyle iğneleri koyduğumuzda temiz bir görüntü oluyor. Evet. Genelde tam tersi yapılır. Yani şu şekilde yapılır. Çiçekler, şu çiçekler ön yüze bakılır. Ama ben bunu istemiyorum. Çünkü örgünün tersini görüyorum bu şekilde. Şimdi çok basit bir şekilde şöyle bir ön tarafa bir tane kaydırma yapacağım. İki tane zincir çektim. Şimdi tek tek her bir yuvaya batarak şu öndeki kalan ilme, ilmeklerime birer tane ikili trabzan yaparak ilerleyeceğim. Evet, bu şekilde başa kadar örüyorum. Pardon, şöyle. Bakın. Şu şekilde ikili trabzan başa kadar örüp geleceğim. Evet, sona yaklaştım. Şöyle örgünün başında kilitleyip diğer sıraya geçeceğim. Bakalım iki ya da üç kavanozumuz uzun çünkü. Şu kısa kavanozda bir, iki, üç, dört sırada bitirmişim. Bu büyük ihtimalle beş sırada bitecek gibi görünüyor. Bakarız. Şimdi son bir tane daha yapayım. Ve bunu şurada da bir tane var. Evet.
Şöyle ilk sıramızı yaptık. Önce bir ölçelim. Ölçerek gidelim. Bakın şu şekilde çiçeğimiz oluştu. Kavanozumuzu yerleştiriyoruz. Evet, şimdi bunu dört ya da beş sıra bilmiyorum. Bakalım. Ben bir ikili trabzan olarak şuraya kadar gelmek istiyorum. Yani çok böyle dibe kadar gelmeyeceğiz. Şuraya kadar öreceğim. Sonra bakalım kaç sırada kaç sıra yukarı çıkmamız gerekiyor. Ben örüp geliyorum. Evet, şimdi ben beş sıra ördüm. bir, iki, üç, dört, beş sıra ikili trabzan, hiç arttırma yapmadan şöyle ördüm. Bakın. Şimdi bir ölçelim bakalım. beş sıra, evet bence yeterli. Yani bir tane daha yaparsam şuraya kadar gelecek ve çok tıknaz olacak. Yani içindeki iğneler görünmeyecek. Çünkü üstüne çiçekler geleceği için kaplayacağız burayı. Evet, bitti. beş sırada uzun olan mama kavanozuna yaptık. Şimdi bunu keseyim. Şöyle kestim. İpimizi de saklayayım. Evet, şimdilik dursun. Ben onu sonra güzel bir saklarım. Şöyle indireyim. Bir tane daha yürüteyim. Evet. Şimdi bu hazır. Bakın altı da hazırlandı. Şimdi yapıştırma işlemine geçeceğiz. Bunun için önce silikonumu ısıtmaya başlayayım. Şöyle alayım yanıma. Evet, kahvemi de içtim bu arada. Şöyle. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle şu ördüğümüz çiçekleri böyle gelişi güzel her yerini kaplayacağım. Yani hiç orantı yapmıyorum. Gelişi güzel. Buraya, buraya, şu tarafa, yani nereye denk gelirse. Şunları da ben dikmiyorum. Dikmeyle uğraşmak istemediğim için şu şekilde yapıştıracağım. Evet. Şimdi şu çiçeklerimi de göstereyim. Şuradan ben seçmek istiyorum. Önce sarı koyalım. Şu olabilir. Yine bir pembe, yeşil, fuşya, maviler koyalım. Böyle bu şekilde şu griyi alalım. Şöyle. Evet. Şimdi başlayalım şu kapaktan yapıştırmaya.
Kavanozunuza isterseniz örgüyü ister yapıştırın ister yapıştırmayın. Hani her şekilde de yıkaması kolay. Silikonlu olsa da yıkaması kolay oluyor. Bakalım silikon tabancam ısındıysa. Evet, ısınmış. Şöyle şuradan yaprakları önce bunu halledelim. Şimdi şuraya yapıştırdım. beş tane yapmıştım. Şuraya. Örgünün yaptığımız yaprağın şu düz kısmı üste bakacak. Şöyle üç, dört, beş. Evet, güzel gidiyoruz. Şuraya yapalım. Şöyle en ucuna minik bir parça yapıştırıyorum silikon. Şöyle. Bakın. İsteyen dikebilir tabii ki, o tercih meselesi. Ben uğraşmak istemiyorum. Silikon çok rahat oluyor. İsteyen tabii ki dikebilir. Evet, bir tanesini şuraya yapalım. Diğerini de şöyle. Evet, bir tane kaldı. Onu da şu ortalama yere yapalım. Evet, bitti. Yapraklarımızı da yapıştırdık. Şöyle silikon biraz elimizi yakabilir. Dikkatli olalım. Evet, bakın. Yalnız kavanoza da yapıştırdı ama önemli değil. Şöyle yaptık mı çıkar. Daha sıcak zaten. Evet, bu bitti. Bu kadar basit. Şimdi gelelim kapak olayına. Kapakta nasıl yapalım? En ortaya bir tane mor koyayım. Yalnız öncelikle şunu ben şöyle minik minik silikon şöyle yapıştırarak, döndürerek, hani iyice sağlam olsun istiyorum. Açılmasın. Şöyle şuralarına yapıştırarak ilerleyeceğim. Şöyle döndürerek.
Evet, şuraya da bir yapıştırayım. Tamamdır. Şöyle hazır, sağlam olması açısından. Şimdi kapağımı aldım. Şöyle şunu bir silikonluyorum. En ortasına bir tane bunu yapıştırdım. Evet. Şöyle ortaya bir tane yapıştırdım. Şimdi kenarına, etrafını başlayalım yapıştırmaya. Evet, bunu da yapıştırdım. Düştü. Bir saniye. Evet. Şimdi ben ne yapacağım? Öncelikle şu yapıştırma işlemini, şunları bir güzel şöyle birbirlerine yapıştırayım bu şekilde. Sonra kolaylık olsun. Bunu dekore etmeye başlayalım. Evet, şimdi bunları hazırladım tek tek. Yapıştırması kolay olsun diye. Şimdi gelişi güzel şu şekilde silikonluyoruz. Şu aralara yapıştırıyoruz şu şekilde. Şimdi bir tane şu karşı tarafa şöyle bir tane şuraya yapıştıralım. Şuralara bu şekilde bir tane yeşil şuraya. Şimdi şu küçük olan örgüleri de şu aralara şöyle kalın olması için sıkıştırarak yapıştıracağım. Şöyle buraya olsun. Şu yeşili şuraya yapalım. Şuraya pembe olabilir. Evet, buraya da mavi olsun.
Ve kapağımız hazır. Yani daha kalın olmasını istiyorsanız bu şekilde yapıştırabilirsiniz ama bu yeterli. Şimdi kapağını kapatalım ve örgümüz hazır. Bakın şöyle oldu. Şimdi iğnelerimizi koyalım. Şu şekilde. Kavanoz uzun olduğu için bu uzun iğnelere çok iyi geldi. Şimdi şuralara da iğnelerimizi yapıştıralım. Yani geçirelim şöyle. Bunu yıkayabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Bozulmaz. Bakın gayet de güzel batıyor. Evet, bu kadar. Bakın. Dilerseniz e, şunu yapıştırabilirsiniz kavanoza. Ben şundakini yapıştırmamıştım. Ama bunu yapıştırmak istiyorum. Bakın şöyle. Yani altını yapmadan da bu şekilde de kullanabilirsiniz ama böyle çok şık oluyor bu şekilde. Şimdi şöyle ufak ufak yapıştırmak istiyorum. Şuradan. Yıkaması da kolay. Hiçbir zorluğu yok. Evet, bu kadar. Şöyle göstereyim. Evet, yorumlarınızı merakla bekleyeceğim. Beğenip beğenmediğinizi çok merak ediyorum. Şöyle güzel bir şıklık oldu. Hediye edebilirsiniz. Şöyle bakın. Evet, şimdiden yapmak isteyenler için kolay gelsin diyorum. Ve hoşça kalın.